Hocam merhaba, bir Panorama Gündem yayını ile e, tekrar birlikteyiz. E, ilk sorumuzla başlıyoruz. İsrail, Nuseyrat mülteci kampında dört esiri kurtarma operasyonu sırasında iki yüzden fazla sivili katletti. Bu olaydan bir gün sonra İsrail hükümetini geleceğe dair planlar yapmayarak Gazze'de kazanılacak zaferi güvence altına almak için adım atmamakla suçlayan Gantz, savaş kabinesinden istifa etti. Bir taraftan savaş tüm acımasızlığıyla sürerken diğer taraftan da Gazze'nin geleceği konusunda konusu hala belirsizliğini koruyor. Olası bir ateşkes sonrası Gazze'de nasıl bir yönetim sistemi hayata geçebilir?
Aslında bu konuda net bir cevabı kimsenin yok. Bu saldırının gerçekleştiği gün İstanbul'da da D sekiz ülkelerinin bir Gazze gündemiyle toplantısı vardı Dışişleri Bakanlarının. Oradan da yani çok somut bir şey çıkmadı. Yapılan çağrı daha çok Birleşmiş Milletler kararlarına atıf yapıyor ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin müdahil olarak diğer e, üye ülkelerin katılmaları çağrısında bulunuyor. O temel sorun e, yeni kurulacak e, Filistin devletinin nasıl bir devlet olacağı konusu çözülmeden aslında İsrail'de ne olacağını bilmiyor. Radikaller ezip geçelim ve bizim dediğimiz olacak, öbür tarafla pazarlığa oturmayız. Onlara verdiğimiz kadarına razı olsunlar şeklinde bir politikaları var. Çünkü bunlar bu işin burada bitmeyeceğini biliyorlar. Hazara politikası da var, Karay politikası da var, Arz-ı Mevut tartışması var, Sina tartışması var. Yani bir pazarlık konusu olarak görmüyor radikal Siyonistler. Netanyahu ise hem uluslararası sistemi dikkate almak, çünkü açıkça kendilerine destek veriyorlar zaten ama onlarla daha fazla ipi germek istemiyor. Avrupa'daki belirsizlikten rahatsız çünkü toplumsal muhalefet giderek artıyor ve İsrail kuruluşundan bu yana bu kadar ilk defa dünya kamuoyu gözünde yalnız bırakıldı ve eleştiri konusu oldu. Bu bir yandan ılımlar Netanyahu'yu bu çatışmanın bir an önce bitirilmesi konusunda istekli gözüküyor ve baskı yapıyorlar. Öbür taraftan radikaller de bu işin bitirilmesi ama ezerek geçilmesi konusunda bir gerilim ortaya çıktı. Netanyahu kararsız kaldığı gözüküyor. Bu radikaller de savaş kabinesi içerisinde ciddi tartışmalar yaptıkları anlaşılıyor. Ve bu karardan sonra da Ordudan hem askere almalarda zorluklar başladı hemen anında, hem de askerler cepheye gitmek istemiyorlar. Hem kuzeyde hem güneyde çatışmak onlar için zor geliyor. Çünkü kuzeyde de daha önce yangınlara sebep olan Hizbullah tarafından yapılan füze saldırısı vardı. Bunun ne zaman başlayacağı, başlayıp başlamayacağı belli değil. Tam da böyle bir zamanda Biden Güvenlik Konseyi'ne, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne çağrı yaparak ateşkes konusunda e, yeniden e, bir karar alınması e, talebinde bulundu. Bu İsrail'in acaba e, can simidi mi olacak? İşte o bu daha önce de görüşmeler yapıldı ama e, uzlaşma olmadı. E, kimsenin bundan sonra ne olacağını bilmiyor. Özellikle Avrupa'daki Avrupa Parlamentosu seçimlerinden e, çıkan sonuçlar ki Fransa e, erken seçime gidiyor. O işler iyice karıştı. İsrail'de e, bir çıkmazda. E, bu arada Hamas'tan gelen bir açıklama İsrail'in bu şartlar altında devam edemeyeceği, hükümetin ılımlı ve radikal kanatlar arasındaki bu çatışma sebebiyle hükümetin dağılacağı, yeniden seçim kararının alınmasıyla çatışmaların sürdürülemeyeceği, çünkü bir yandan seçim, bir yandan bu operasyonların devam etmesi çok mümkün gözükmüyor. Özellikle son saldırıda dört tane esiri kurtaracağız bahanesiyle çoğu çocuk ve kadın olmak üzere yüzlerce insan katledildi. Buna karşı da dünyadan çok ciddi tepkiler var ve bu Birleşmiş Milletler kampına yapılan bir saldırı olduğu için ayrıca Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Netanyahu açısından çok ciddi bir risk oluşturuyor. Tabii İsrail hükümetinde buna karar veren diğer unsurlar açısından da her ne kadar ah, Amerikan Kongresi U C M'yi tehdit ettiyse de bu gelişmeler ışığında Amerika'nın da seçime giderken çok daha fazla bu konuda ısrarcı olamayacağı görülüyor. Çünkü Amerika'daki tepkiler de devam ediyor. Dolayısıyla Gazze sorunu artık Filistin'de İsrail arasındaki bir sorun olmanın çok ötesinde ya da İslam dünyasında bir sorun olmasının ötesinde bütün dünyada tartışılan bir konu haline geldi. Ve şu anda ne olacağı konusunda bir netlik yok ama beklenen özellikle kuzeyde Hizbullah'a karşı bir operasyonun başlatılması yönünde, ama bu defa da bayram konusu var. Bayramdan önce böyle bir operasyonu yine İslam dünyasında da Doğrudan İsrail'e yönelik bir sonucu olan tepki olmasa da İslam ülkelerindeki e, İsrail'e e, yakın unsurların e, seçim kaybetme korkusu daha yüksek olacaktır. Yani bir takım e, ılımlı ya da e, İsrail'e karşı ses çıkartmayan hükümetlerin geleceğini tehdit eden bir süreç yaşanacak. Onun için bugün için bir şey söylemek çok mümkün değil. Tabii Güvenlik Konseyi kararını eğer İsrail kabul edecek olursa ya da görüşmeler, çatışma durup görüşmeler uzayacak olursa belki bayramı da geçirebiliriz ama bayramdan sonra ne olacağı konusunda kimsenin kesin bir düşüncesi olduğunu zannetmiyorum.
Evet, Avrupa ülkelerinde gerçekleşen A B parlamento seçimlerinde birçok ülkede aşırı sağ partileri birinci oldular. Bu sonuçların ardından Fransa ve Belçika'da erken seçim kararları alındı. Türkiye'nin B R I C S'e üye olmasının konuşulduğu bu günlerde bu durumu Türkiye-Avrupa ilişkileri açısından ve Avrupa'da yaşayan Müslüman nüfus açısından nasıl değerlendirirsiniz?
Önce tabii yeni seçimlerin sonuçlarını görmek gerek. Bu sadece seçimlerin muhafazakar sağ kesim tarafından kazanılmasının ötesinde kazanılmayan yerlerde de e, muhafazakar oyların e, ciddi anlamda mesela Lüksemburg'da e, parlamentoya girdikleri ve oylarını artırdıkları gözüküyor. Dolayısıyla e, gelişmenin yönü, yani yarın e, ortaya çıkacak sonuçlar bugünden çok daha farklı olacak. Mesela Le Pen ilk açıklamasında e, Fransa'nın NATO'dan çıkması gerektiğini de savunuyor. O yeni bir e, uluslararası sistemi kurulmalı ve yeni ittifaklarla e, dünya bundan sonraki yoluna devam etmeli anlamında e, bir açıklama yapıyor. E, göçmen politikalarında sertleşme olacak. Bu da yine başka bir sorun. E, aynı şekilde yani Gazze konusuyla da bunu bir arada düşündüğünüzde özellikle Amerika'da göçmen sorunu, ki zaten bu tartışılıp duruyor Amerika'da bir süreden beri, ciddi çatışmalara, tartışmalara, ayrışmalara, bölünmelere yol açabilir. Fransa için de bu çok çok özellikle İngiltere, yani eski sömürge e, imparatorluklarında e, durumun daha da kötüye gideceği anlaşılıyor. Muhafazakarların hepsi de aynı e, özellikleri taşımıyorlar. E, çok farklı unsurları onlar da kendi içlerinde barındırıyorlar ama bu hem Avrupa Birliği'nin geleceği, hem NATO'nun geleceği, hem Rusya ile olan ilişkiler, hem kilise ile olan ilişkiler, çünkü Vatikan'la da e, ilgili sorunlar var. Sömürgelerden gelen insanlar açısından sorun oluşturacağı gibi muhafazakarlar yeni uluslararası sistem konusunda da çok ciddi kaygılar taşıyorlar. Yani e, Yeni bir düzenin kendileri içinde çok ciddi maliyetler ve riskler oluşturacağı, özellikle transhumanizmle ilgili konularda muhafazakarların bu konuda da çok ciddi itirazları var. Yani bu o global reset projeksiyonu da, yani iklim politikalarındaki değişiklikleri de engelleyecek yeni bir sürecin başlangıcı olabilir. Yani sadece göçmen sorunuyla ya da sol liberallere karşı bir tepki ifade etmiyor. Hem göçmen konusu öncelikli konu olacak, yabancılar konusu öncelikli bir konu olacak ve bu yeni dünya düzenine karşı da Avrupa ülkelerinde, Amerika'da tepkilerin, protestoların büyümesinden söz edebiliriz gelecekte.
Evet. <clears throat> Hakan Fidan'ın Çin gezisi tartışılmaya devam ediyor. Ziyaret sırasında tarafların Filistin meselesi, Uygur sorunu, ticaret açığı, kalkınma yolu projesine Çin'in desteği ve iki ülkenin güvenlik konularında yakın işbirliği içerisinde olacaklarını ifade etmesi en dikkat çekici gündem maddeleriydi. Fidan, Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile basın toplantısında Urumçi ve Kaşgar kadim Türk İslam şehirleridir diyerek ve Urumçi'de Doğu Türkistan bayrağının renklerini temsil eden beyaz gömlek ile gök mavisi kravat takarak Çin'e bir takım mesajlar verdi. Türkiye özellikle Çin ile olan ticari potansiyel yüzünden net bir Doğu Türkistan politikasına sahip değil gibi gözüküyor. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani orada üç ayrı e, olay vardı. Bir, Urumçi konusu, daha çok onu öne çıkarttı. Çünkü Türkiye'de Doğu Türkistanlı çok sayıda insan var ve ayrıca bu konu hassas bir konu Türk kamuoyu açısından. O yönde mesajlar vermeye çalıştı. Bir siyasi görüşmeler vardı. O konularda hemen hemen hiçbir açıklama yapılmadı. Bir de bir düşünce kulübünde konuşması vardı. Kendisine yöneltilen sorular vardı. O konu üzerinde de fazla durulmadı. Öyle anlaşılıyor ki Çin'deki bu ziyaret çok da istenilen gibi gitmedi ama önümüzdeki günlerde bir yandan Rusya'da BRICS toplantısı var. Orada Putin'le çok dikkat çekici bir görüşme olacak. Yani merak edilen ne olacağı konusunda. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın ziyareti söz konusuydu Trump'ın, bu Putin'in, bu yine ertelendi. Ama bunların tekrar Putin'le görüşülmesi gerekecek tabii.
Aynı şekilde Çin'le de burada tekrar eğer B R I C S'e Türkiye'nin katılması söz konusu olacaksa, ki tek NATO ülkesi B R I C S'e katılacak, bu NATO açısından da ayrı bir tartışma konusu olacak. Çünkü siz Avrupa kampındasınız. Doğu'nun kendi içindeki buraya karşı bir denge unsuru olarak örgütlemeye çalıştığı B R I C S'te yer almak istiyorsunuz. Orada bu konuların tekrar çok yönlü olarak konuşulması söz konusu. Aslında Türkiye'nin oradaki Hindistan, Çin ve Rusya'nın merkezini oluşturduğu B R I C S'te Suudi Arabistan gibi ülkelerin varlığı tam da yerli yerine oturmuyor. Çünkü asıl trio burada ki isim olarak da B R I C S'in Plus diye, yani L G B T örneğinde olduğu gibi diğerleri, diğerlerinin çok burada ağırlığı olmayacak. Çünkü ben işin içinde Çin olunca, Çin zaten İngiltere ile çok yakın ilişkiler içinde. Hindistan zaten İngiliz bölgesi. Dolayısıyla B R I C S'in o, o Avrupa, Amerika, İngiltere triosunun dışında bir blok olduğunu düşünmüyorum. Ama onlar kendileri arasında bir trio oluşturup o merkezde kendileri olmak isterken bunlar biz neredeyiz? Biz de masada olalım istiyorlar. Dolayısıyla B R I C S bir zihniyet olarak alternatif değil, kendilerinin de işin içinde olması yönünde bir pazarlık unsuru olarak öne çıkıyor. Ya da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sağ sol gibi iki blok vardı. Bu burada yeni blok oluşturulmuş olacak. Yani yeni dünya düzeni içerisinde bir denge unsuru olarak B R I C S öne çıkartılıyor. Bu Çin seyahatinde demin de söyledim, çok o, o tabii çok açık bir açıklama yapılmadı ama hemen dönüşte Çin otomobiline yüzde kırk ek vergi getirilmesi hem içeride bizim rekabet edebilir olabilmemiz için fiyat farkı yüzde kırk gibi büyük bir rakam. Bu yerli ve milli dediğimiz araçların dünya fiyatları açısından nasıl farklı bir zemine oturduğunu gösteriyor. Hem de Çin'de hemen bu seyahatin sonrasında böyle bir vergi üzerinden verilen mesaj işlerin pek de yolunda gitmediğini gösteriyor.
Bu e, alınan <clears throat> E, gümrük artışından sonra yani yüzde kırklık vergi daha önce elektrikli arabalara uygulanıyordu. Şimdi diğer arabaları da kapsadı. Bu kararın ardından diğer Çin üret, büyük üreticileri Chery, M G ve B Y D gibi markalar da Türkiye'de üretimin gündemlerinde olduğuna dair açıklamalar yaptılar. Çin'in bu ticari hegemonyasına karşı uygulanan stratejiyi doğru buluyor musunuz?
Yani Çinli daha önceden bir kuşak bir yol projesinde zaten ürettiği ürünleri e, Türkiye'ye getirecek. Burada e, montaj fabrikaları kuracaklardı e, ve buradan hem Balkanlar, Kafkasya, Türk dünyası, e, Afrika'ya, e, Arap dünyasına ve e, buradan e, pazarlama yapılacaktı. Özellikle Afrika'daki maden sahalarının işletilmesi konusunda Çinli olarak gitmek değil, bir Türk firması olarak gitmek istiyorlardı. Ve Türkiye girişler de başlamıştı. Yani vatandaşlık verilmeye de başlamıştı. Ama daha sonra bu proje yavaşladı ve durma noktasına geldi. Çünkü proje sadece Çin'in değil, İngiltere ile birlikte düşündükleri bir projeydi. Şimdi ona alternatif yollar Hindistan üzerinden, Suudi Arabistan'dan geçip İsrail'den Akdeniz'e açılacak başka bir koridor, Hint koridorunu da tartışmaya başladık. Çin, Türkiye alternatifini, tabii o koridor çünkü demir yolları yapılmaya başladı. Hatta <coughs> geçişte yapıldı. Bir anda orayı terk etmeyecek. Türkiye tek hedef değil. Türkiye'yi bir sıçrama tahtası olarak kullanarak Avrupa pazarına da girmek istiyor. Çünkü her şey oradan paketlenip geldikten sonra burada montajlamak e, sorun değil. Hele hele bu montaj işinde robotik sistemlerle yapacaksanız tek sorun e, enerji gibi gözüküyor. Enerjiyi de çok farklı yöntemlerle şimdi kendileri e, önümüzdeki yıllarda açıklayacakları enerji kaynaklarıyla e, sorunu çözebilirler. Onun için sadece bunu Türkiye'de var olmak, Türk pazarına mal vermek değil, Türkiye üzerinden bölgeye e, bu ürünleri pazarlamak istiyorlar. Eğer işte Türk malı diyorsanız işte bu da Türk malı olmuş olacak ama bu tabii e, çok farklı bir proje.
Evet. Türkiye, Avrupa Konseyi'ne üye ülkeler arasında otuz bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle yaklaşık üç yüz elli bin kişiyle mahkum ve tutuklu sayısının en yüksek olduğu ülke oldu. Bu rakamın yaklaşık e, Onda birinin e, terör suçlusu olduğu düşünülüyor. Türkiye'nin e, Türkiye'yi İngiltere doksan bin, Fransa yetmiş iki bin ve Polonya yetmiş bir bin e, hükümlü ve tutuklu sayısıyla takip ediyor. Terör mahkumlarını çıkaracak, çıkarsak bile tutuklu ve mahkum sayıları çok yüksek gözüküyor. Bu sonucun en temel e, sebepleri nelerdir?
Yani Türkiye'deki bir defa yasa düzeni, e, yargılamanın çok uzun sürmesi ve e, yargı sonunu beklemeden tedbir olarak düşünülen e, tutuklamaların çok fazla olması Türkiye'de. Yani K H K'larla zaten çok büyük bir e, hukuki problem yaşıyor Türkiye ve hem Anayasa Mahkemesi'nden hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden dönüşler var. Ama öbür yandan da hem sol hem FETÖ hem işte Gezi örneğinde gördüğümüz gibi, Kavala örneğinde gördüğümüz gibi çok uzun tutukluluk süreleri bu rakamların artmasına sebep oluyor. Kesinlikle işte bunların böyle dönem dönem yapılan aflarla cezaevleri boşaltılıyor. Yoksa öyle yığılmalar oluyor ki gece gündüz uyku nöbetleriyle aynı yatağı kullanan mahkumlardan söz etmeye başlıyoruz. Bugün yine böyle ciddi bir sıkışma var. Anayasa değişikliği, kapsamlı bir anayasa değişikliğinden sonra her zaman zaten af konusu gündeme gelir. Çünkü e, anayasa değişince yasalar değişiyor. Yasalar değişince e, yeniden yargılama talepleri gündeme geliyor. E, yargı çok fazla aşırı meşgul ediliyor e, ve bunlar da genellikle işte e, bu kişilerin salıvermesi, daha arkasından tekrar bunların e, tazminat talepleri vesaire gibi, çünkü tutukluk hali olanlarda e, böyle bir problem de var. Onun için bu anayasa değişikliğiyle birlikte sanıyorum arka planda bir de ah, kapsamlı bir af için e, hazırlıklar yapılıyor. Bu hem anayasa değişikliğinin toplumda kabul görmesini sağlamak için de bir e, araç olarak kullanılması söz konusu. Ama şu anda anayasa değişikliğine yönelik de çok ciddi kamuoyunda tepkiler var. Çünkü ne olduğu söylenmeden e, iktidar muhalefet arasında görüşmeler yapılıyor. Metin falan yok ortada. Bunun daha çok da endişe e, uluslararası sistemin Türkiye'den taleplerini karşılayacak bir e, yasal zemin oluşturulmaya çalışılıyor. Tayyip Erdoğan'ın kendi siyasi geleceği ya da başkanlık sisteminde ihtiyaç duyduğu bir takım değişiklikleri içermesinden e, söz ediliyor. Ancak bu mahkumlar ve K H K'lar konusu apayrı bir konu. Çünkü bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Bu bu şekilde devam edemez. E, Gelinen noktadan geri dönülmesi de çok pratik olarak e, söz konusu olmayacak gibi gözüküyor. Onun için bekleyeceğiz, göreceğiz. Yani Türkiye'deki durum tamamen olağanüstü şartlardan, yargı mekanizmasından ve yasaların yapısından, idarenin bu konudaki tasarruflarından kaynaklanıyor.
yüzde yirmi beş kira kısıtı, kira artış kısıtı Temmuz ayı itibariyle sona eriyor. Bu süreç boyunca ev sahipleri ve kiracılar arasında çok fazla sıkıntılar yaşandı ve yaşanmaya da devam ediyor. Yaklaşık beş, <clears throat> Türkiye'de beş yüz bin boş daire olduğu tahmin ediliyor. Bu e, kısıtlamaların kalkmasından sonrasında gayrimenkul piyasasında bir fiyat dengesi bekleyebilir miyiz?
Sanmıyorum, çünkü o beş yüz bin e, boş konut da bir kısmı yatırım olarak alınanlar. Şimdi otomobillerde e, fiyatla, ikinci el otomobillerde ciddi fiyat düşüşleri gözükmeye başladı. Çünkü e, krediler ödenemiyor, o, e, icra takipleri başladı. Bu yarın gayrimenkule de yansıyacak. Dolayısıyla e, kira fiyatlarında bir ikircikli durum var. Bir yandan paranın değer kaybına e, göre bir artış beklentisi olacak ama e, boş dairelerin özellikle ihtiyaç sahiplerinin yatırım maksatlı aldıkları büyük projeler değil, e, evini kiraya vermek isteyecek, e, alacağı kiranın da e, kendisi için tatmin edici olmasını isteyecek. Tabii öte yandan e, yine benzer şekilde e, kira ödeyecek kişilerin de ekonomik durumunu hesaba katmak gerekiyor. Emekliler için bunun imkansızlığı ortada bu maaşlarla. Asgari ücret için de öyle. Hatta orta ölçekler için. Yani fiyatı serbest bırakırsanız gerçek reel değerine çıkarsa, siz maaşına yüzde otuz zam yapıyorsanız ama e, piyasa yüzde altmış pahalanıyorsa, kiranın e, kişinin harcamadaki oransal e, ağırlığı gıdasının önüne geçiyorsa, bu ciddi bir toplumsal probleme önümüzdeki dönemde sebep olacak gibi gözüküyor. Yani e, halk tabiriyle aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. E, hem kiracıyı düşüneceğiz, hem e, yani hem eti hem kasabı düşüneceğiz, hem müşteriyi düşüneceğiz. E, aza koysan dolmuyor, çoğa koysan almıyor. E, zor bir konu. Eğer ölçek olarak e, tabii hukuki anlamda herkes e, kirasını e, hak ettiği değerden almak ister ama kiracı bunu nasıl ödeyecek? E, buralarda bir dengesizlik var. Çünkü e, Türkiye'de enflasyon rakamları gerçek anlamda açıklanmıyor ve stabil bir piyasa yok. Sadece Merkez Bankası'nın e, önünü görmek için Hesaplarının tutması için döviz fiyatlarını sabit tutmak adına alım satımlarla idare ettiği yapıyı vatandaşın kendisinin yapması mümkün değil. Dolayısıyla e, merkezi yönetimdeki e, denge hesap edilirken toplumdaki dengesizliği tolere edecek başka bir enstrüman da yok. Dolayısıyla sorun devam edecek. Başka e, çıkış yolu da gözükmüyor.
Evet hocam, bir Panorama gündem yayınının daha sonuna geldik. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz.